Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zümrüt, yanımda Esma kuzenim var.
Merhaba.
İlk önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve
Unutmayın ve bildirim zilini açın kesinlikle.
oyunumuzda kelime bulmaca. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Hava diyor.
Evet, havada geçen şeyler galiba.
Evet. Bulan işaretli arkadaşlar.
Bulutu bulmaya çalışacağım da.
Ben yıldırım bulacağım. Bulut da bulabilirim. Ay. Bulut burada.
Hmm, yıldırım demiştin değil mi sen?
Telaş.
Yıldırım. Aha yıldırım.
Hmm,
Ay yanlış işaretledim yıldırım. Dense.
yağmur.
Dilse. Dilse dense. Hmm, dense nerede? Dense dense dense.
Hmm,
Aha dense. Bulutlu hava bulutlu. Lu.
bulutlu.
Yok şurası L ya. Aa bulutlu. Şuradan gidelim sanıyordum da öyle gittim. Muson.
Ben de yağmuru bulayım. Sonra bu ben yağmuru bulayım da yağmur da biraz zor ya.
Hmm.
Yağmur. Yağmur.
Efendim. <laughs> Sen hangisini bulacaksın?
<laughs>
Bunu mu bunu mu?
Muson.
Ben bulacaktım da neyse. Aha buldum.
Aa, muson muson muson.
Bekle ya.
Ay muson. Onu da sen işaretle.
Tamam bitti.
Tamam.
İkinci turumuza geçiyoruz. Evet başladık.
Ama
Evet çiftlik ve tarımla alakalı peyniri bulmaya çalışacağım.
şimdi
Aha peynir. Ay yan, yanlışmış la.
çiftçi.
Işık dolu. <laughs> Horoz da olabilir. Slow, A slow.
Hmm.
Sıla slow. <laughs> O'yu çıkarın.
Hı.
A ekleyin sıla. Sıla sıla.
Ama slow.
Evet. Sıla dindar.
Çiftçi.
Sıla dindar. A horoz. Evet. Yünün bulmaya çalışacağım galiba ben.
Eşek.
Hmm.
Eşek.
Oh.
Yünün.
Pulluk, pulluk, pulluk. A çift.
Ben yünün bulacağım.
Çift. Neyi bulacağım?
Yünün, yünün.
Yünün.
Ama nereden bulacağım?
Hmm, burada. İyi ben buldum.
Pulluk, pulluk,
Pulluk. Peynir.
Um,
Evet, traktör mü pulluk mu?
traktör, traktör.
Pulluk. Traktör, traktör. Ben buldum hepsini. <laughs> Evet, üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Tepeler ve toprak oluşumları. Dağ.
Das.
Dağ, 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 dağ. Lav dağ nerede?
Um, şuradan şöyle G olsaydı yumuşak G daha olurdu.
Ha, yok değilmiş lan. Hmm.
Hmm, nerede ya?
Ben Buddha'yı bulayım bari. Buddha midir, Buddha mıdır, nedir?
Ada. Ada.
Hmm. Hmm. Nerede dağ?
Sağda.
Ay.
Vida.
Uçurum.
Dağ nerede ya?
Kamyon.
Dağ.
Kamyon. Kamyon olmayacak mı lan o kanyon?
Butte.
Kanyon. Kanyon.
Butte. Butte.
Kanyon nerede la?
Bu da. Da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Kanyon. Tek K burada var galiba.
Ben Butte'yi bulacağım.
Kanyon.
Kanyon.
Aha, nasıl görmedim ben onu? Aa, vadi. Evet. Dördüncü bölümümüze geçiyoruz. Bu arada burayı altı yazıyor ya burada. Burayı onda altı yapınca video bitecek. Arka bahçede çalı.
Neden? Benim videom, senin videon mu? Ben istediğim zaman bitiririm videoyu. Benim videom bu.
Yani ben şu yüzden dedim çünkü izleyicilerimiz uzun süre izlemesin ve yorulmasınlar diye. Yani ama sen bilirsin gene.
Arkadaşlarımız bizi izlerken yorulmaz.
Çiçek, çiçek.
Ama benim videom, ben istediğim zaman durdururum. İstediğim zaman şey yaparım yani. Bak bak ben oradan konuşurken nasıl işaretliyor. Ben de işaretliyorum. Çalı çalı çalı.
Lan.
Ben çalıyı buluyorum.
Aa.
Bir dakika.
Hmm, çalı, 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 çalı. Çalı nerede? Çalı nerede? Evet, çalı neredeydi ya? Çalı, çalı, çalı.
Ben de çöpü bulacağım ya.
Aha, çalı.
Ay çöp bulmuşum. Çıt, çöp neydi ya?
Çıt, şöyle çıt olsaydı.
Hmm, çıt. Böyle abi.
Şimdi beşinci bölümümüze geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet. Ağaçlar ve bitkiler. Kiviyi bulmaya çalışacağım.
Ben meşe bulayım.
Aha, buldum kiviyi.
Ben de papatya.
Papatya. Papatya, papatya değil.
Ben papatyayım.
Hmm.
Papatyayı bulacağım mı ben?
Ben de laleyi bulayım bari. Aha lale yok değilmiş.
Ben bulamıyorum ya.
Aha lale. Ah değilmiş.
Lale, limon. Hmm.
Hmm.
Şöyle limon. Şimdi laleyi bulacağım. Şöyle lale. Hmm, gül. Elmayı arıyorum.
Papatya kuralına bir çay koydum sadece.
Öyle Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
Seviyor, seviyor, seviyor o gözleri. Neyse devam edelim. Aha kök.
Papatya. Tek P buralarda mı var ya?
Tek P galiba bu ya. Biz mi yanlış görüyoruz yoksa P bu.
Da var da başka papatya.
Aa evet, burada da varmış. Papatya. Pekan kaldı. Pekan.
Pekan nerede? Pekan.
Evet, ikimiz aynı anda bulduk onu. Araç kutusunda ne olur? Anahtar, eldiven, somun, bu da, vida falan işte. Hmm, bakalım neler bulacağız. Taz,
Eldiven.
Hmm.
Şöyle eldiven dışı.
Gittikçe zorlanıyorum ya.
Ben de.
Ç-
Çivi.
Şu an harf, gördüğüm harflerden hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs>
Matkap falan işte. M tek bir tane mi var yoksa ben mi öyle görüyorum ha? M tek şurada mı var yoksa ben mi öyle görüyorum? Ha matkap. Hah tamam buldum.
Bıçak.
Somun. Bulacağım.
Tutkal.
Ha tutkal. Çekiç çekiç çekiç. Çekiç yok değilmiş lan. Ha çekiç.
Anahtarı bulacağım.
Ay. Break. Çekiç.
Anahtar.
Çivi.
Penseyi bulacağım.
Pense.
Seviyesi.
Vida.
Bir dayı ben buldum. Ha yok bulmamış lan. Seviyesinin testere.
Somun. Somunu bulmaya çalışıyorum ya.
Yok değilmiş eldiven. Hmm, eldiven, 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 eldiven. Eldiven, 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 eldiven.
Eldiven. Eldiven. Neredesin?
Vidayı bulacağım ben, vida.
Eldiven.
Vida.
Uğraştırma beni somun.
Vida. Vida. Aa vida.
Somun bizi uğraştırma. Somun, somun.
Yok, somun neymiş o.
Somun.
Aa ben buldum, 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 buldum.
Somun. Tabii ki de.
Ee, burada insanları bul. Ay.
Dur lan.
Ben onu bulacaktım. Ofisi bulacağım bari. Ofis.
Ben de Turan.
Saray. Ay ay saray.
Sarayı ben buldum. Saray.
Galeri ya da galeri galeri.
Kulesi.
Gal ay galeri.
Kulesi.
Veriyor. Evet bitti.
Hmm. Aa, yirmi beş T L falanlık.
Kök sebzeler, havuç. Yok la havuç değilmiş o, havuç sandım.
Hmm.
Havuç. Hmm, patates. Patates. Ay. Patates, patates.
Ben de pancarı bulayım. Pancar.
Turp nerede?
Arkadaşlar bu bitince de videoyu kapatalım. O zaman. Dur.
Soğan, soğan. Yok.
Böyle son.
Bulamadım lan müdür, hepsini sen buldun.
<laughs> Sen bir tane de mi buldun?
Aa, şalgam buldum.
En azından bir tane buldum. Arkadaşlar en iyisi videoyu kapatalım.
Ee,
Bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız
güzel bir like gelsin ki part ikiyi çekelim.
aynen.
Başka oyunlarda oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Biz oyunları da indiririz, oynarız birlikte.
Aklınızda güzel bir oyun varsa
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdilik kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kanala abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.